Arkadaşlar, bu güzel manzarada sizlere çok değişik bir video çekmek istedim. Bunu hem Instagram'a hem de YouTube'a yükleyeceğim. Bu taşlarımız daha önce Ordu'da bulduğumuz ametist giyot taşlarımız. Bunların içinden bazılarına kırdıkça kristaller çıkıyor. Bakalım şansımız varsa birkaç tane çıkarırsak bunu Instagram'da yayınlayacağım. Hep birlikte kıralım. Bakalım içinden bir şeyler çıkacak mı arkadaşlar? Bu içi dolu herhalde. Yok, yok varmış. Allah. Bir saniye. Bakın. Ama içinde boşluk olmadığı için istediğimiz gibi çıkmadı. Ama biraz sonra bir tane bulacağız. Şu büyüğünü deneyelim bakalım. Bu da olmadı. Şu ufağını deneyelim. Heh. Bakın bunun içinde bile su var. Kendi özel suyu bu. Yani kırınca ortaya çıktı. Bakın arkadaşlar. Sayın Bilal Tiryaki kardeşimizin keşfettiği Ordu nar elması. Bu da dolu. Şunu deneyelim. Hah, bakın. Evet, bu güzel. Evet. Evet, bakın. Kristali gördünüz. Taşı kırınca içinden resmen mücevher çıktı desek yeri var. Bakın küçük parçalara bakın. Ne kadar güzel değil mi? Şuna bakın.
Evet, bakın ne kadar güzel. Kuruyunca daha da güzel ortaya çıktı. Bunların içinde de su var arkadaşlar. Kırınca içinden su çıkıyor bunların. Su hapsolmuş taşın içerisine. Evet, devam edelim. Birkaç tane daha kıralım. Allah, tüh. Mahvettik taşı ya. Çok güzelmiş. Evet. Bakın görüyor musunuz ne kadar güzel. Son bir tane daha deneyelim. Dur bakalım. Kırılmadı. Allah. Eyvah eyvah eyvah. Bu çok güzelmiş ya. Bakın. İçinden olduğu gibi su çıktı kırınca bakın. Görüyor musunuz? Yani taşın nasıl elim ıslandı bakın. Çok ilginç bir taş.